Hadi canım.
Tamam açıldı. Hadi.
Evet, Miçi açık zaten.
1, 2, 3.
Vay.
Ben de geliyorum.
Oo. Çok iyi yakaladım ha.
Vallahi güzeldi arkadaşlar.
Nasıl yaptın lan?
Yetenek ister oğlum. Vay hayvan.
Ulan desene çekeyim seni manyak.
Yandım anasını satayım.
Ben çektim.
Çok kötü oluyormuş, yapmayın.
<laughs>
Yandım. Karşı yandı. <laughs>
Oğlum makineyi düşüreceğim, sikeceğim biraz.
Bunda ses alıyor biliyor musun hocam?
He, öyle mi?
Evet. Evet. <laughs> Şu an kayıtta zaten.
Bak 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 bak. Ben oraya diz dur dur yapma yapma. Ben oraya diz sesini eklerim. Oh.
<laughs>
Hadi şu kuyruğa çarpmaya. Ulan düşersen kötü. Oğlum yandı bunlar.
Kuyruğa çarparsan görürsün ondan sonra.
Ya çekiyor musun?
Hayır.
Uf yandı kamera ya.
Çekiyorum kardeşim zaten ya.
<laughs> Tam düşerken çektim ha.
Şerefsiz.
<laughs>
Ardahanlı olan. <laughs> Hepsi Ardahanlı. Hayır, Ardahanlısın.
Sinan yalnız biz yine gidiyoruz ha.
Evet.
Ben şunu çeviriyorum, dur.
Çevir. Çevir oradan abi, çevir.
Çevir Ali abi. Dur.
Amin abi yanlış yöne gidiyorsun.